Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün günlerden 2 Kasım pazarmış. Benim de işim bitmedi. Sadece dedim ki deneme olduk. Hem onu göstereyim hem ona bakalım falan filan. O yüzden çekeyim dedim. Bu arada programı da ilerletiyorum. Sıkıntı yok. Sadece tek sıkıntı şu ki ben programa Cuma günü demiştim ama cumartesi günü başladım. Cuma günü başlamadım. Çünkü cuma günü birazcık bana ihtiyaç olan bir gündü. Öyle söyleyeyim. Bu arada şarkıyla şey de uyumlu deneme. Bakın. Yani ince böyle şeylere dikkat etmek lazım. Neyse şimdi göstereyim. Zaten bu ne olduk yani. Bu da matematiği bayağı basit bir denemeydi aslında. Daha iyi yapılabilirdi şu sonucu. Kesinlikle daha iyi yapılabilirdi matematiği. Bayağı basit çünkü. Diğerleri normaldi yani, Türkçesi falan şöyle göstereyim. Bence normal olduğunu düşünüyorum. Genel olarak paragrafta hatalarım var benim. Dil bilgisi bunu belki kolay olduğu için de olabilir ama bunun cevabı ne bu arada bir bakarsınız. Hangisinde yanlış bulamadım virgülü. Aslında bayağı baktım ama yani şurada ara söz, hani o ara söz değil diye falan işaretlemiştim. Üçü ben ama yanlış çıktı. Ha bu arada bir de bunun video çözümünü falan biliyorsanız bana söylerseniz çok mutlu olurum. Bulamadım çünkü. Sonra bakayım şöyle genel olarak paragrafta hatalarım var. O yüzden buraları geçelim. Sonra bakayım sosyali, felsefesi falan aşırı şeydi. Bilgi içerikliydi. Ki bence tarihi de çok bilgi içerikliydi. Yani ben öyle düşünüyorum. O yüzden yanlış yaptığım sorular fazla var biraz. Bir de çok arada falan kaldım. Böyle bunları yanlış yapmışım. Ya ben bu soruda şey diye düşündüm bu arada. Hani milletvekilliği yasaklanmış ya. Hani milletvekilliği yasaklandığı için subayların daha çok orduya önem vereceğini, o yüzden savunma gücünün artacağını falan düşünmüştüm. Lakin yanlış düşünmüşüm. Sonra bunun cizye vergisinin ne olduğunu bilmiyordum. O yüzden işaretlememiştim. Hiç hatırlamadım yani. Hala da bilmiyorum. <laughs> Böyle bir şekilde arkadaşlar. Bu ne sorusu? Bu aslında basit bir soruydu. Yani bence bayağı basit bir soruydu ama ben yapamadım. Neyse. Bu arada gerçekten felsefesinde acayip hani kavram. Bakın bu bile kavram. Şu kavram. Ben hatırladığım kadar yaptım. Bunu yanlış hatırlamışım. Neyse en azından bütün kavramları bu denemede analiz yaparken öğrenmiş olacağım. Ve kavramları çoğunu bilmiş olacağım. Yani güzel bir şey. Neyse bakın ama gerçekten çok fazla kavram vardı ya. Burada. Bu soruda da tek hatırladığım şey şu rasyonalizm, sayısalcılık. Sayısal bir şey yani. Sayısalcılık değildir de o. Pragmatizmin de faydacılık oldu. Geri kalanını bilmiyorum. Ay böyle işte arkadaşlar ya. Din kültürü falan kolaydı. Sonra matematik, yani yaptığım soruların bir çoğunluğu yanlış geldiği için. 7 tane yanlışım var. Çok fazla. Böyle işte arkadaşlar. Matematik kolaydı yani. Daha çok bile yapılabilirdi. Şu illet soruyu sanki böyle LGS zamanımızda da soruyorlardı gibi hatırlıyorum. Yani ne zaman girdim ben? 2020, 2021'de falan soruyorlardı sanki böyle bir LGS sorusu sorulduğunu hatırlıyorum. Ama yine yapamadım ya. Bu ne biçim soru ya?
Oyunu biliyorum bu arada. Oyunu oynamıştım. Hani en son oyunu düşüneyim dedim ama sonra onu düşünürken de fark ettim ki hani acayip derecede zaman gidiyor. Öyle düşünsem bulurdum da yani o da çok zaman alıcıydı. Ben de dedim düşünme, boş ver. <laughs> Şu kombinasyon şey sorularını direkt geçiyorum ben zaten. Hani yapamıyorum çünkü. Şunu falan direkt geçiyorum. Aslında hep çıkıyor ama ben yani genelde yanlış yapıyorum. O yüzden dedim ki yapma. Şu soruyu son dakika buldum bu arada. Derecelerden yapılacağını. Hani son bir bakmıştım, sonra bırakmıştım. Sonra dedim ki hani bir kere daha bak hadi. Bir kere daha bak dedim. Sonra öyle yaptım yani. Sonra bu soruyu yapamadım genel olarak yani. Nasıl yapacağımı da bulamadım. 7 demişim. Yani neyse. Feni bence biraz kolaydı ya. Feni kolaydı çünkü normalde bu kadar yapmıyorum. Ay. Şöyle bakayım. Ya en basit kimya sorusunu falan yanlış yaptım herhalde. Kimyanın dallarıyla alakalı olan soruyu yanlış yaptım. Neyse. Bu da çok basit bir soruydu aslında. Bunu niye yanlış yapmışım? Ben çok boş beleş soruları yanlış yapmışım. <laughs> Neyse arkadaşlar bu şekilde. Bu soruları yapamıyorum genel olarak, kalıtım sorusunu. Buna bir ayrı bir önem vereceğim. Çünkü gerçekten hiç yapamıyorum. Bir ara daha çıkmıştı. Yine yapamamıştım. Hiç ders almamışım hatamdan. Neyse bu şekilde arkadaşlar. Zevkli bir denemeydi ya. Biraz matematik kolay olunca insanın bir daha çok çalışası falan geliyor. Neyse bu şekildeydi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Belki yarın video atarım. Belki bugün tekrar atarım ama bir tane video attıktan sonra tekrar atınca diğerinin şeyi pek izlenmiyor falan. Araya kaynıyor. O yüzden büyük ihtimal yarın atarım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Ya gelir misin lütfen?